Selamlar YouTube ve M D B E N severler. Oley.
Hiding my light long enough.
Lan uyarı verdi. Oley. Oğlum ben niye buna girdim bilmiyorum. Vallahi bir anda lol oynayasım geldi. Lol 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 lol.
Is.
İyi de ben normal oyun oynuyorum değil mi? Yani Quick Play'den girdim nasıl olduysa. La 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 la. Oğlum ananı avradını az daha adamın şeyini alıyordum. Ana. Lux ile mid'de mi oynuyormuşuz? Ana.
Smile, you can be the light.
Uzun zaman sonra böyle bir şey görmek garip oldu.
Demacia and Noxus are just lines on a map.
Dur bakayım. Ya atma lan Cassiopeia. Atma. Ya nanın ama atma. Aa. Oğlum ben item almadan gelmişim. Ya ben de diyorum niye vurmuyor bu karakter. Item almadan niye vuruyorum ben? Oğlum kimse de demiyor ki bana item almamışsın. Ben düşünmemişim, adam da demiyor bana. Neyse bu bir salaklık. For items not bad.
Keep believing.
Bu bana yazar arkadaş.
Banish the shadows. I don't have
Bak şimdi Lux severler bana Allah bilir söver ha.
I have bright.
Bir de zaten West oynuyorum. Garip şeyler. Ananın ah. Eee, vuramadım lan.
Everywhere I go, the light follows.
Lux izleyenlerin hepsinden özür dilerim. Item almamıştım.
Gotcha.
Ya Cassiopeia çok vuruyor abi ya. Oğlum girişi zaten bok gibi oldu. Çıkışı derken nasıl olacak bilmiyorum yani.
Hey, who are Calling a lady.
Ne girişinde hayır var ne çıkışında hayır var. İzleyin işte anasını satayım ya.
Stay positive. The superior tactic is to never give up.
La havle ve la kuvvete. Anayın.
Finish the fight.
Öl lan. Ah.
Would it help if I apologized?
Öl lan. Allah Allah. Birader delirtti lan beni. Aha. Hani bana sövebilecek durumdalar yani şu an her türlü birileri.
Ooh, I've never been here before.
Adam bana diyordur şimdi sen oynamayı bilmiyorsun niye aldın lan? Ne yapıyorsun lan diyecek şimdi. Ya bunu diyen de izleyen olur Allah bilir.
Lighting the way.
Oğlum video girişini zaten çok kötü yaptım. Yani artık oyunu bir şekilde izleyen yani sever umarım yani. Bari videonun gidişatı iyi bitsin.
If you hate magic, you're already blind. Shine bright. Pushing my limits. Banish the shadows.
Lan.
Any excuse to twirl my wand. A beacon in battle.
Bak şimdi arkadaş ben bunu keser miyim? Kesemez miyim? Tekrar yer mi yemez mi? Yer mi yemez mi? Bunu yorumda tartışın kardeşim.
Stay there. Shine bright. Into
Yani bence tartışmaya da gerek yokmuş. Yemedi çünkü. Ama belki daha sonra yer.
No more holding back!
E ama V V yani Warwick canım çaldın ama hayır yani gelmesen öldürüyordum zaten.
I want everything.
Aa, adam geldi de çaldı gitti ya bir de. Ama ayıp oldu be birader ya.
Home is where the spark is.
Yani bu arada böyle bir göz atıyoruz. Ve diyorum ki işte hani ya ben ne anlattığımı da bilmiyorum ki. Baştan zaten girerken yanlış yaptım, anlatamadım, söyleyemedim bir şey.
Seen enough.
Ama demek istediğim şuydu en başta. Hani tüm izleyenlere bir tane LOL videosu çekmek aklıma geldi. Bir girdim çıktım bir şeyler yaptım ettim bir süre. Hani emin olamadım yapsam yapmasam mı. Bir an girince de hani isteksiz de olsa yapayım dedim.
If you can smile,
Ona da böyle bir video çıksın dedim yani artık. Aa. Ama bak bu böyle olmadı ki.
we can do this.
Vurma.
Gotcha.
Yahu.
Burn away the shadows. Stay there.
D'ye bassana be birader, D'ye bassana be, ne stunmış be Cassiopeia. D'ye basacaksın alt tarafı be flash yerine. Flash'tan dolayı bir D'ye bassana yani. D tuşu flash benim. Lanet olsun. Zaten W atamadım orada, bir de D'ye flash'a basamadım. Ay sokayım.
Keep believing.
Alo, burada değil. Burada bir yerde sanırım.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Shine bright! Hope you like rainbows!
Oğlum en son ben Lux oynadığımda support oynanıyordu bu karakter. Ne ara oldu da e, bu böyle West'de veyahut da herhangi bir metada şey oldu ya. Mid, mid'de oynanıyor oldu. Quick Play de ne garipmiş. Girdim direkt oyuna başladı falan. on saniye buldu falan, yani bir şey oldu. Yani on saniye falan da herhalde Quick Play'de buldu.
Shine with me! Illuminate the enemy! I'll protect you.
Dur bakayım.
Finding light! Stay positive.
Ama sen öldün. Ya sen nasıl geldin Master? Q'na sokacağım seni. Senin o Q'nun da seni ve ve ye onu. Ye onu oğlum. Ye oğlum. Au yedi. Warwick yedi. Hırr. Hırladı. Vur. Ulu.
Is to never give up.
Agam. Şimdi şöyle bir şey var. Bu videoyu yapıyorum ya. Hani çok fazla bir LoL oynayasım gelmiyordu normalde.
I've never been here before.
Sırf hani video içeriği olsun. Bir de işte ne yapacağım bilmediğimden hani birkaç bir şey denemek amacıyla da böyle girdim çıktım falan ama hani umarım yani beklenti yüksektir.
Leading the way.
Hani yüksek olmayacak bile olsa hani en azından şey dersin ya. Ya abi sen iyisin, çok iyisin, mükemmelsin falan diye değil de hani bari bir moral olsun be. Kötü de olsa. Hani en azından bunu bekliyorum yani.
Banish the shadows. This is my choice. Shine bright!
Pushing my limit.
Ey ama kötüyüm ben, kötü.
Shadows. Courage in the light.
No. No. Bu arada haritayı videodayım diye kapatmıyorum ama normalde LoL'ü yayında falan oynasam, hani LoL'ü yayında oynasam haritayı kapatmak zorunda kalıyorum çünkü her an bir şeyler olabilir yani, o yüzden. Yani hani biliyorum belki çok kötü video kaydı olacak biliyorum ama yani en azından izleyin dediğim gibi, yani güzel olmasa da güzel de yorum yapın ya.
Thing about light is,
En azından ben bundan istiyorum ya. Ve bu arada hani e, eğer ki LoL videoları veyahut da LoL yayınları istiyorsanız hani bunu açıklamalarda, yorumlarda falan bir yerlerde belirtirseniz sevinirim.
into battle with hearts aglow.
Açıklama dediğim yorum kısmı işte. Yani sizin açıklamanız yorum oluyor işte. Ne yapayım başka neresi var ki sanki size? Hani YouTube burası yani, YouTube'da başka neresi var ki sanki açıklamayla yorumlardan başka fazla bir şey yok.
I want to see everything. Stay there.
Şimdi Cassiopeia ne almış? Baş melek asa var. Ee, sonra aşırı büyük sopa falan alıyor. Tamam, Doran'da kitapta var. Okey.
Shine bright. The world has seen enough darkness.
Geliyorum. Bana gel, bana gel, bana gel, bana gelsene. Bana gelsen ölür müsünüz? Ah be birader, bana gel diye bas bas bağırdım, anlamadınız ki ama yani. Ah bir anlasan, ah bir.
We can do this. Keep believing.
Ya oğlum ben bir malım. Ben bir malım. Malın da malıyım yani. Hani bayağı bildiğin eşya alan mal gibi malım yani. Hani olmayacak bir şeye amin dedim herhalde o an. O yüzden bok gibi oldu. Baksana karşımda altı dört bir Cassiopeia var. Yani ben affedersin iki beş iki oynuyorum. Cassiopeia yüzünden değil. V V'den dolayı V V killerimi çaldı. Killerimi geri istiyorum. V V Warwick. Killerimi geri istiyorum.
Show us a path. I don't have dark secrets. I have bright ones. Fly! Everywhere I go, the light follows. Shine with me. Finding light. Stay positive. Banish the shadows.
Bak şimdi bak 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 bak. Peki gördün mü? Gördün.
The superior tactic is to never
Burada, diğeri burada, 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 burada. Yat aşağı. Tamam, mail atıyorum ben hemen acilinden. Şimdi bunu mu almak mantıklı? Diğerlerinden bir şey mi almak mantıklı? Acaba.
Ee, rap pap pap, para pa para rap. Bunu alıyorum.
Ooh, I've never been here before.
Ben yetişene kadar Allah'ım, yani ben yetişene kadar vurdular.
Pushing my limits. Shine bright! Banish the shadows.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
I want to see everything. Home is where the spark is.
Şimdi aga. Burada bak, burada burada. Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Shine bright like a diamond.
The world has seen enough darkness.
Ova çaldın ama. O ne? Aman tanrım dedim yani. O öyle skill atılır mı? Orada öyle skill mi atılır? Ve geri de kaldı. Hani ben geri de kalayım ki atamadım yani.
Your team has destroyed a turret.
We can do this.
Şimdi o hala orada olduğuna göre, burada da diğeri olduğuna göre.
Keep believing.
Eli. Ana! Oğlum adamlar oyunu reddetti. E, oyunu F F verdiler. Kolaydı. Kolaydı. Kaç dakikadır oynuyorum? Tam yirmi iki dakika falan olmuş. Video kaydı yirmi üç dakikaya yaklaştık. Ve adamlar oyunu F F attı. Okey abi. Hani V V dostuma honor verdim. Konuşamadım. V V dostum beni taşıdı. Bakıyoruz istatistiklere hemen. on iki bin altı yüz doksan yani on iki K hasar vurmuşum. Yani karşıdakilerin yarısını vurmuşuz neredeyse. Okey. Ne durum bundan ibaret. Yani bu videonun başı nasıl olduğu hiç an bu videonun başı nasıl olduğu hiç hatırlamıyorum. Ama yani girişini güzel yapamasak da belki oyunun ortasında biraz toparladık gibi geliyor. Yani inşallah öyle bir şeydir. Ama V V on dokuz iki olmasının sebebi de benden kill çalarak başkalarından da kill ala ala öyle böyle taşıdı bir şekilde. Neyse. Ee, bu videoyu izleyen, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Yorum yap, beğen yap. Yorum yap, beğen yap ne lan? Yorum yap, beğene bas. Neyse işte klasik şeyler. Yorum yap, beğen. Ondan sonra video izlediğin için bir de paylaş. Ondan sonra da kanalıma abone ol. Abone değilsen eğer ki ve aboneysen de bildirimleri, çanları falan açarsan da çanları. Çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum efendim. Bay bay.